Her şey dönebilir. Moral bozmak yok.
Melo topu aldı. 38. dakika yerden pasını verdi Umut'a. Umut'tan Selçuk'a. Selçuk orta çizgi üzerinden rakip bir alana girdi ve Didier Drogba'ya doğru bıraktı. Drogba eksen etrafında döndü. Drogba'nın pası. Umut karşı karşıya.
Umut at bunu.
Umut vuruyor.
Gol!
Gol!
Gol! İşte bu be!
Gol! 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 Umut Bulut! Umut Bulut! Umut Bulut!
İşte bu be!
Beraberlik golü geldi. Aslan döndü.
Bir dakika sonra
Galatasaray beraberliği yakalıyor. Drogba veriyor. Maçın kahramanı Umut atıyor.
Juventus maçında olduğu gibi
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Drogba'nın pası. Umut'a yakıştı bu gol. Umut'a yakıştı bu gol. Umut Bulut, Galatasaray beraberlik golü buluyor.
süper bir gol.
O kadar üzüldüm ki, golde o kadar üzüldüm ki futbolun içinde her şey var. Her an, her an dakika gol yiyebilirsiniz ama şu yediğimiz golü görseniz hakikaten de moraliniz çok bozulurdu ama aslanlar döndü ve bir dakika sonra karşılığı verdi.
İşte bu. Juventus maçında olduğu gibi.
Juventus maçında 2-1 yenik duruma düştükten sonra Umut karşı karşıya kalmış, golü atmıştı. Umut yine karşı karşıya kalıyor ve yine golünü atıyor.
Casillas avlıyor.
Bravo, bravo Umut, helal olsun.
Sana dedim arkaya klip verildi, gol geldi.
Galatasaray beraberlik golünü Umut'la buluyor. Bir dakika sonra Umut Bulut.
İşte bu.
Hakikaten de bir dakika sonra gelen gol Galatasaray'ın hemen tepki verdiğini burada bizlere gösterdi. Bizleri burada boynu bükük bırakmadı. Bir dakika üzüldük. O gole inşallah maçın sonunda üzülmeyeceğiz.
İnşallah.
Galatasaray'ın oyunu bizlere umut veriyor. Bizleri inandırıyor. Maç öncesinde inanmayanlar, iyi yorum yapmayanlar lütfen yarın da yorumlarına dikkat etsinler.
İzlesin, bu maçı izlesin.
Sabahın erken saatlerinden itibaren konuşmalarımızda inancımızı, güvencimizi söyleyenlerdeniz. İşte Galatasaray oynuyor. Rakip 10 kişi, maç 1-1.
Barnebao da sağ.
Her şeye gebe. Bu skor her şeye gebe sevgili seyircilerimiz.